Yukarıdaki gökyüzü yıldızlarla ve sayısız galaksiyle doludur. Orası geldiğimiz ve dönmeye mahkum olduğumuz yerdir. Bu yolculuğun ilk aşaması tamamlandı. Şimdi ikinci aşama başlıyor. Robotikle, ileri teknolojilerle ve saf cesaretle daha önce sadece hayal ettiğimiz yerlere gidiyoruz. Uzay yarışının ilk atışları burada, Baltık kıyısındaki Peenemünde'de yapıldı. Bu pek parlak bir olay değildi ama topyekün bir savaştı. Baş mühendisin şunları söylemesine rağmen roket mükemmel bir şekilde çalıştı. Sadece yanlış gezegene çarptı. Zaman ve gelgit bu sınırı değiştirdi. Artık bilim ve ticarileşme ileriye doğru yol alıyor. Ve sınıra doğru ilerleyişimiz artık bilim ve keşif arayışı tarafından yönlendiriliyor. Yakında buna turizm ve madenciliğin ticari gerçekleri de katılacak. Araştırma ve mühendislik alanındaki ilerlemeler devam etmektedir. Örneğin yeni iletişim ve algılama teknolojileri, gelişmiş hava frenleme için yeni uzay sistemleri, yeni uzay araçları için yeni malzemeler ve üretim süreçleri ve daha güvenli fırlatma sistemleri. Hepsinin amacı Ay'a geri dönmek. Sonra da uzun süreli bir konaklama için Mars'a.
İnsan Uçuş Departmanı, Mars'ın yüzeyindeki kayalardan atmosfere kadar olan kaynakların gelecekteki keşifleri mümkün kılacak yakıt veya diğer parçaları üretmek ve tabiri caizse dünya ile bağları kesmek için kullanabileceği bir deney görmek istiyor. Yani her şeyi yanınızda getirmenize gerek kalmadan gezegende üretebilirsiniz. Ve bu da bu çalışmada araştırdığımız veya analiz ettiğimiz gerçekten heyecan verici bir ek bileşen.
Bu asteroitlere ve kuyruklu yıldızlara planlanan gezilerle erişim alanımızı daha da genişletecek ve bizim daha da büyük kaynaklara erişmemizi sağlayacaktır. Bu aynı zamanda dünyayı bize tehdit oluşturan asi nesnelerden koruma şansı da verecektir. Dış gezegenleri ve uydularını ziyaret ederek daha büyük bir güneş sisteminin zorlukları var. Jüpiter'in Europa'sı, Kalisto'su Ganymede'i ya da Satürn'ün yaşam barındırma potansiyeli olan Enceladus'u ya da muazzam hidrokarbon kaynaklarına sahip bulutlarla kaplı Titan gibi. Ardından diğer yıldızları ve diğer gezegenlere doğru yıldızlar arası büyük yolculuklar var. Bir gaz devi olan H D bir sekiz dokuz yedi üç üç b veya bir su dünyası olan Gliese bir iki bir dört b ve hatta dünya benzeri yakın bir gezegen olan Kepler bir sekiz altı f gibi. Bu yolculuktaki ilk durağımız evimize yakın, dünyanın değişen çevresine bakmaya devam edebileceğimiz ve evimiz olan bu gezegeni inceleyebileceğimiz yörüngede. Biz insanlar, dünya adı verilen bu gemide sadece birer yolcuyuz. Ne yöne gideceğini, ne kadar hızlı döneceğini kontrol edemeyiz. Ama onun karmaşık ve dinamik ekolojik iklim mekanizmasını etkileyebiliriz. Bilim insanları bizi ayakta tutan bu mekanizmayı incelemek için uyduları birincil araçlardan biri olarak kullandılar. Bugüne kadar fırlatılan altı bin altı yüz uydudan üç bin altı yüz kadarı yörüngede kalmıştır ve bunlardan sadece bini halen çalışmaktadır.
Hava tahminleri için kullandığımız iki ana uydu türü var. Birincisi, coğrafi sabit uydulardır. Coğrafi sabit uydular, dünya yüzeyinden otuz altı bin kilometre yükseklikteki yörüngeye fırlatılır ve bu yükseklikte dünyanın yörüngesinde tam olarak günde bir kez dolanırlar. Bunu şöyle açıklayabilirim. Dünya kendi ekseni etrafında yirmi dört saat esasına göre dönüyor ve aynı zamanda uydu dünyanın yörüngesinde dönüyor.
Yani her zaman dünyanın aynı noktası üzerinde kalıyor. Ve bu şekilde de her on beş dakikada bir M S G serimizle dünyanın görüntüsünü alıyor. Sahip olduğumuz diğer ana hava durumu uyduları kutup yörüngeli uydulardır. Bunlar dünyanın yörüngesinde yaklaşık sekiz yüz kilometre gibi çok daha alçak bir irtifada ve güneşle eş zamanlı yörünge dediğimiz bir yörüngede kuzey ve güney kutbunun hemen hemen üzerinde dolanıyorlar. Çok daha alçakta oldukları için bize dünyanın ve atmosferinin çok daha detaylı bir görüntüsünü sağlayabiliyorlar.
Dünya iklim modelinin karmaşıklığı, güneş radyasyonu, güneş rüzgarları, manyetik alanlar, yer çekimi, termal emilim, su sıcaklığı ve tuzluluğu, buz ve bulut örtüsü, karbondioksit ve atmosferdeki diğer eser gazlar gibi bir dizi değişken girdiden kaynaklanmaktadır. Yapılması gereken ilk iş, hava durumumuzu izlemek olmuştur. Maksimum bilimsel değer uzun vadeli veri toplamadan gelir. Bu verilerin güvenilir, sürekli ve kesintisiz olması gerekir. Bu amaçla E S A ve EUMETSAT en son uyduları MITOP-B'yi fırlattı.
MITOP bu verilerin sürekliliğini sağlamak açısından özellikle önemlidir. Bu veriler hava tahmin sistemi üzerinde tek başına en büyük etkiye sahip. Dolayısıyla bu kabiliyeti sürdürmemiz çok önemli ve iklim açısından da zaman içinde sürekli bir kayıt tutmamız çok kritiktir.
Doğru hava durumu verilerinin yanı sıra GOM veya küresel ozon izleme deneyi de yürütülmektedir. Kutup bölgelerindeki ozon konsantrasyonlarını izler.
Bu, atmosferdeki ozon yapısı hakkında bilgi almak için spektrumun ultra şiddetli ve görünür kısmında ölçüm yapan bir araçtır. Bu özellikle ozon deliğinin iyileşmesini anlamak için çok önemli ve ayrıca artık hava tahmininde de kullanılmakta.
Hava tahmini herkes için önemlidir. Çünkü hava durumu toplumun büyük bir kısmını ekonomik yönleri etkiler, günlük yaşamı etkiler. Uydular hava tahminini geliştirir. Gelişmiş tahminler daha erken ve daha iyi uyarılar yapmamızı sağlar. Bize uyarmak için çok daha fazla zaman verir.
Şu anda büyük uzay ajansları NASA, E S A ve JAXA'nın uluslararası ortaklarıyla birlikte iklimimizi oluşturan birçok değişkeni ele almak üzere her biri özel araçlara sahip bir dizi yeni nesil dünya gözlem uydusu fırlatmak için uyumlu ve eşgüdümlü bir çabası var. Birleşik Ortaklar NASA ve Japon Uzay Ajansı, G P M adlı uluslararası bir uydu görevi başlattı. Küresel yağış ölçümü görev, dünya çapında yağmur ve kar gözlemi için yeni bir standart belirleyecektir. G P M sekiz takım uyduyla birlikte çekirdek uydudan oluşmaktadır. Yağış radarı ve mikrodalga radyometresi ile sistem her üç saatte bir küresel veri toplayacaktır.
G M I, G P M takım yıldızının tüm üye uydularını birleştiren kritik bir referans standardı üretir. Cihazın on üç kanalı vardır ve bu daha yüksek hassasiyet G P M'in daha çeşitli yağış türlerini ve yoğunluğunu ölçmesini sağlar. Her kanal farklı bir yağış türünü tespit eden bir frekans aralığına sahiptir. Bilimsel algoritmalar daha sonra G M I'nin parlaklık sıcaklığı verilerini yağmur oranları gibi daha anlamlı ürünlere dönüştürür. G P M'in kapsama alanı tropik bölgelerin ötesine uzandığından, orta ve yüksek enlemlerde bu gibi fırtınaların ölçülmesi yağışa ilişkin küresel görünümü iyileştirecek ve genişletecektir.
Ulusal Okyanus, Atmosfer Ajansı Fransa, Hindistan ve Çin uzay ajanslarıyla birlikte yürütülmektedir. G P M görev verileri su ve enerji döngüleri konusundaki anlayışımızı geliştirecek ve yağış verilerinin kullanımının topluma doğrudan fayda sağlayacak şekilde genişletecektir. Dünyanın iklim sisteminin iki ana bileşeni su döngüsü ve okyanus sirkülasyonudur. A B D Arjantin Aquarius Satélite de Aplicaciones Científicas ortak görevi, okyanus yüzeyindeki tuzluluk oranını ya da çözünmüş tuz konsantrasyonunu haritalayabilir. Aquarius, okyanus tuzluluğunu uzaydan ölçerek okyanus, atmosfer ve deniz buzu arasındaki muazzam doğal tatlı su alışverişinin okyanus dolaşımını, hava durumunu ve iklimi nasıl etkilediğine dair yeni bilgiler sağlayacaktır. Bugüne kadarki en eski ve en saygıdeğer uydu projelerinden biri Landsat'tır. Bir NASA ve A B D Jeoloji Topluluğu projesi olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk Landsat uydusunun fırlatılmasıyla başlamıştır. En uzun süre devam eden bitişik yeryüzü görüntüleme programıdır. Serinin sekizinci uydusu şu anda yörüngede bulunur.
Kuzey ve güney kutupları üzerinde yörüngeye girerek her geçişinde dünyanın güneş gören tarafından görüntü alıyor.
Landsat sekiz uydusu günde on dört tur atmakta ve her on altı günde bir dünyanın tamamını kapsamaktadır.
Landsat veri sürekliliği görevinden elde edilen veriler, bir Landsat uydusundan şimdiye kadar toplanan en iyi veriler olacaktır ve artan nüfusla birlikte arazi kullanımımız insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir hızla değişiyor. Bu değişiklikleri yönetmek ve bunlarla başa çıkabilmek için yaşadığımız dünya yüzeyinde neler olup bittiğini anlamamızı sağlayacak gözlemlere ve bilgilere ihtiyacımız var.
Dünya yüzeyinden kırk yıl boyunca toplanan veriler, kalite, detay ve kapsam açısından eşsiz bir tarihi arşiv oluşturmuştur.
Bu, tüm Landsat uydularının Amerika Birleşik Devletleri'nde tutulan tüm verilerini içermektedir ve L C D M verileri de bu arşivin bir parçasıdır.
Landsat programı dünya yüzeyinin en uzun küresel kaydını herkese ücretsiz olarak sunmaktadır ve gezegenimizin görsel olarak çarpıcı ve bilimsel olarak değerli görüntülerini sunmaya devam edecektir. Dünyanın yüzeyi ağırlıklı olarak sudan oluşsa da, okyanusların topografyasını ölçmek başlı başına bir zorluktur. NASA ve Fransa'daki Centre National Études Spatiales ortak çalışması olan TOPEX Poseidon uydusu tarafından başlatılan ve Jason bir uydusu tarafından devam ettirilen son görevleri Jason iki, Dünyanın ortak okyanusunun uzun vadeli bir araştırmasını sağlamaya devam ediyor. Deniz yüzeyinin yüksekliğindeki değişiklikleri ölçer. Bunlar okyanus akıntılarındaki değişimlerin yanı sıra deniz seviyesindeki yükselmeyi, her ikisi de küresel iklim değişikliğinin kritik parçaları, anlamak için kullanılır. Verileri dünya çapında hava, iklim ve okyanus tahminlerini iyileştirmek için kullanılmaktadır. Okyanuslarda yapılan bir diğer ölçüm de rüzgarın hızı ve yönüdür. Seawinds dağılım ölçer, yüzeye yakın rüzgarı ölçen özel bir mikrodalga radarıdır. Dağılım ölçer, dünya okyanusları üzerinde su yüzeyinden on metre yükseklikte rüzgarın hızını ve yönünü tahmin eder. Cihaz, okyanus, kara ve buz üzerinde bin sekiz yüz kilometre genişliğinde kesintisiz bir bantta veri toplar. Yaklaşık dört yüz bin ölçüm yapar ve bir günde dünya yüzeyinin yüzde doksanını kapsar. Daha önceki uydular sadece bulutların en üst katmanlarını görüntüleyebiliyordu. CloudSat bulutları küresel bazda inceleyen ilk uydulardan biriydi. Bulutların yapısına, bileşimine ve etkilerine baktı. Bu Kanada ile ortak bir görevdir. CloudSat ölçümlerinin hava kalitesi, hava modelleri, su yönetimi, havacılık güvenliği ve afet yönetimi alanlarında uygulamaları bulunur. CloudSat bir geri saçılım lidarı taşıyan Calypso uydusuyla sıkı bir düzende uçar ve bu iki uydu Aqua uydusunun arkasında biraz daha gevşek bir düzende takip eder.
A I R S'la Aqua'da çalışmaya başladığımızda görev başlamadan önce bize tanımlanmış iki hedefimiz vardı. Birincisi, NOAA olan ulusların hava tahmin merkezine veri sağlamak ve hava tahminlerini iyileştirmekti. Ki bu ulaşılan ilk hedefti ve biz bilim ekibi olarak açıkçası kendimizi oldukça iyi hissettik. Bunu söyleyebilirim. İkinci hedef, dünyada su ve iklimin oluşmasını sağlayan ana mekanizma olan su buharı ve iklim sistemi hakkında anlayışımızı geliştirmekti. Biz de devreye girdik.
Üç uydudan elde edilen verilerin kombinasyonu, bulutların hem hava hem de iklimdeki rolünü değerlendirmek için kullanılabilecek zengin bir bilgi kaynağı sağlamaktadır. Avrupa Uzay Ajansı'nın Dünya Kaşifleri Programı kapsamında çok sayıda yüksek teknoloji uydusu küresel iklimi anlamamızda rol oynuyor.
Ayrıca bu arada yenilikçi teknolojiyle harika sonuçlar elde ettiğimiz üç görev başlattık.
SMOS Toprak Nemi ve Tuzluluk Uydusu, karadaki toprak nemini ve okyanuslardaki tuzluluğu gözlemledi.
Dünyanın manyetik alanı bizim hayat kurtarıcımızdır, buna hiç şüphe yok. Ee, bu kalkan temelde bizi güneş rüzgarının zararlı etkilerinden koruyor. Güneşin bizi sürekli bombardıman ettiği bu yüksek enerjili parçacıklardan bu kalkan bizi koruyor ve korunmamız için çok önemli. Dünyanın ana manyetik alanı zaman içinde değişiyor ve son iki yüz yılda diyelim ki yüzde on ila on beş oranında zayıflıyor ve aslında gezegenin çekirdeğinde neler olup bittiğini bu görevle bulmaya çalışıyoruz.
Swarm'da geliştirdiğimiz bu araçlar sayesinde manyetik alanı ve manyetik alanın yönünü bulmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de birden fazla araç kullanıyoruz. Bu iki araçtan gelen verileri birleştirerek dünyanın manyetik alanı hakkındaki sırları daha net bir şekilde çözmeye çalışıyoruz.
E S A şimdi Copernicus programının bir parçası olarak Sentinels adı verilen yeni bir görev ailesi geliştiriyor.
Buz örtüsünün gelişimini izlemek ya da deniz seviyesindeki yükselmeyi beş yıl boyunca izleyip sonra durmak yeterli değildir. Bunları gerçekten çok uzun bir süre boyunca izlememiz gerekiyor ve Kopernikus'un getireceği şey de bu. Çevremizin sürekli izlenmesi için uzun vadeli bir çerçeve getirecektir.
Sentinel bir A, hava koşullarından bağımsız olarak görüntü sağlamak için gelişmiş bir radar kullanarak kara ve okyanusları tarayacak iki uydu görevinin ilkidir.
Copernicus bugüne kadarki en iddialı dünya gözlem programıdır. Avrupa Uzay Ajansı, Copernicus programının hedefleriyle ilgilenecek karayı, deniz çevresini ve e, ayrıca atmosferdeki iklim değişikliğini izleyecek, güvenlik ve acil durumlara hızlı bir şekilde yanıt verecek altı Sentinel ailesini bir araya getiriyor.
Toplamda altı Sentinel görevi olacak ve her bir uydu çifti özel gözlemlere ayrılmış olacak.
Her Sentinel'in özel bir görevi vardır. Örneğin ele almak gerekirse Sentinel bir acil durumlar için kullanılmakta. Sentinel iki toprağın izlenmesinde, Sentinel üç ve Sentinel altı ise özel olarak okyanus ve suların izlenmesine odaklanmıştır. Sentinel yedi ve Sentinel beş ise birlikte çalışarak atmosferin izlenmesini sağlamaktadır.
Uluslararası Uzay İstasyonu aynı zamanda çeşitli iklim sensörlerine de ev sahipliği yapmaktadır. Şu anda Ketsia'da bulut aerosol taşıma sistemi Japon deney modülüne monte edilmiş durumda. Işık algılama ve menzilli lidar sistemi kullanarak atmosferdeki kirlilik, toz, duman ve diğer aerosolleri tespit eder ve ölçer. NASA bu yıl istasyonun Columbus modülünün ucuna RapidScat adlı bir başka cihaz daha yerleştirecek. Okyanus yüzeyindeki rüzgar hızını ve yönünü ölçecek olan bu cihaz, tahminlerin ve kasırga uyarılarının iyileştirilmesine yardımcı olacak. Yörüngedeki karbon gözlemevi, NASA'nın atmosferdeki karbonu biyokütleye nasıl ve nerede geri emildiğini izlemeye adanmış ilk uydusuydu. Ne yazık ki bir fırlatma arızası projenin yeniden planlanmasına neden oldu.
Atmosferik dinamik misyonu Aeolus, yüksek güçlü U V lazerleriyle rüzgar hızı, hava nemi ve toz partiküllerini ölçerek atmosferik dinamikleri daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. EarthCare, dünyanın ısıyı nasıl yansıttığını ve hapsettiğini inceleyecek. Biyokütle, dünyanın ormanlarının durumunu inceleyecek. NASA'nın Clario uydusu gelen güneş ışımını ve dünya enerji bütçesini ölçecek. S M A P, Soil Moisture Active Passive, karasal su, karbon ve enerji döngülerini daha iyi anlamak için dünyanın toprak nemini ve donma çözülme durumunu ölçmek ve haritalamak üzere tasarlanmış bir dünya uydu görevidir. Şu anda yörüngede bulunan ve yakın gelecekte yörüngeye yerleştirilmesi planlanan uydular, bulutların, bitki örtüsünün ve diğer yüzey özelliklerinin altına bakabilecek, su tuzluluğunu, sıcaklığı ve enerji akışlarını izleyebilecek, okyanus akıntılarını ve buzullardaki değişimi haritalayabilecektir. Tüm bu veriler iklim değişikliğini daha iyi anlamamıza yardımcı olurken, pratik anlamda da sel ve kuraklık izleme, kasırga ve siklon uyarıları, su mevcudiyetindeki değişikliklerin anlaşılması, gıda üretimi ve iklim değişikliğinin diğer toplumsal etkilerine yardımcı olmaktır. Ay, en yakın göksel yoldaşımız. Kozmos boyunca vazgeçilmez dans partnerimiz. Gece gökyüzümüzü aydınlatır ve kıyılarımızı nazikçe çekiştirir. Yüzeyinde çok az kişi yürüdü. Cazibesi hala güçlü olsa da bir kez daha yenilenmiş bir ilgiyle ve çok yakında geri dönmek üzere ona bakıyoruz.